Çok değerli komşularımız, iftarımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Açılışımızı Kur'an-ı Kerim okuyarak camimizin imamı Azam Tuç Hoca Efendi'ye mikrofonu veriyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Ey bağışlaması bol Rabbimiz, bizi, ana babamızı ve ümmeti Muhammed'i bağışla ya Rabbi. Rahmetini, bereketini, ihsanını ülkemizden, İslam aleminden,
Mahrum eyleme ya Rabbi. Uzaktan yakından bu güzide davete icabet eden muhterem zevatın geçmişlerine rahmet eyle ya Rabbi. Oruçlarını makbul eyle ya Rabbi. Bu müesseseden Kur'an seslerini eksik eyleme ya Rabbi. Dualarımızı dergahında kabul eyle ve oruçlarımızı makbul eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, sümme ve sümme elhamdülillah. Elhamdülillahillezî at'amana ve sekâna ve eşba'na ve ervâna ve kefâna ve âvâna min gayri havlin ve lâ kuvvetin minna ve kem mimmen lâ kâfiye lehu ve lâ me'vâ. Elhamdülillahi hamden yuvâfî ni'amehu ve yukâfi'u mezîdeh. Vessalâtu vesselamu alâ men lâ nebiyye ba'deh. Ekele ta'amekumul ebrar ve sallet aleykumul melâiketul mukarrabun ve aftara indekumus sâimun. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Bizlere lütfettiğin bu nimetleri vücutlarımıza gıda, şifa, deva eyle ya Rabbi. Hakikilerini cennete alada nasip eyle ya Rabbi. Nankörlükten muhafaza eyle ya Rabbi. Bu nimetlerden mahrum kalanlara bu nimetleri de nasip eyle ya Rabbi. Uzaktan yakından davetimizi icabet edip buraya teşrif eden bu kardeşlerimizin dünya ve ahiretlerini mamur eyle ya Rabbi.
Muhterem dostlarımız, komşularımız, arkadaşlarımız, personelimiz, bu davetimize icabet ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Hepimizin geçmişlerine Cenab-ı Hak rahmet eylesin.
Lillahi Teala'l-Fatiha.
Bu yemekte kimlerin emeğe geçtiyse hepsine ayrı ayrı teşekkür ederiz. Allah yolumuzu, izimizi açık eylesin.
Emeği geçen herkesin Allah razı olsun. Rabbim ceplerinize bereket versin inşallah. Rabbim devamını eylesin inşallah. Sağ olun.
Bu meclisi tertip edenlerin cümlesine geçmişlerine rahmet eylesin. Hepinizden Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. İnşallah devamını olur.
Selamun Aleyküm. Bu iftarı düzenlemiş olduğumuz vakfımıza Allah razı olsun diliyoruz. Devamını diliyoruz. Hepinize emeklerinize sağlık. Teşekkürler.
Kıymetli kardeşlerim, bu müesseseleri buraya yapan, bu ikramları kardeşlerimize ikram eden ve bütün bu hizmetleri sunan en küçüğünden en büyüğüne kadar hepsine teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Ölenlere gani gani rahmetler diliyoruz. Hasta olanlarımıza şifalar diliyoruz. Rabbim bütün ümmeti Muhammed'den razı olsun. Rabbim sayımızı meşkur, zembimizi mağfur ve ticaretimizi lentebur eylesin inşallah. Ve cümle ümmeti Muhammed'den razı olsun. Dirilişimize vesile olur inşallah.
Mevlam bu sofrayı kuranlardan, <clears throat> bizleri davet edenlerden Allah razı olsun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Bu güzel programı tertip eden bütün herkesten Allah razı olsun. Rabbim buradaki hafızlara güç kuvvet versin. Vakfa hizmet edenlerden de ölmüşlerden de Allah rahmet eylesin, Allah razı olsun inşallah.
Allah Yeşil Cami'ye zarar vermesin inşallah.
Öncelikle bu ikramı bize hazırlayan, sunanların tüm geçmişleri şad, makamları cennet olsun inşallah. Gecemiz hayırlara vesile olur. Bu müesseseye her türlü maddi manevi destek veren herkese ben şahsım adına teşekkürlerimi sunuyorum. Böyle güzel müesseselerin inşallah her zaman yanında olacağımıza söz veriyoruz. Bu değerli abilerimizle birlikte olmak bizim için büyük şereftir. Hepinize hayırlı Ramazanlar, gelecek Kadir Gecemizin de mübarek olmasını diliyorum.
Selamun Aleyküm. Değerli misafirlerimiz, ben kurs müdürü Ahmet Öztürk Hoca. Bugün akşam Hayırseverler komşularımıza verdiğimiz iftara icabet ettiğinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Buraya kadar zahmet edip geldiniz. Allahu Teala razı olsun. Yaptığınız ecirleri, hayırları, hasenatları kabul eylesin. Allahu Teala hepimizin sıhhat, sağlık, afiyet içinde bol kazanç, hayırlı ömürler ihsan eylesin. Evlatlarımızı hayırlı, kazançlarımızı bol ve bereketli eylesin. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Selam ve saygılarımla.